Arkadaşlar bugün size Brawl Talk, sizlerle birlikte Brawl Talk'ı izleyeceğiz. Brawl Stars oynayayım dedim arkadaşlar. Brawl Stars oynadığımda da e, ona göre e, yine iki savaşçı yazıyordu. Ben de onu başlattım. E, dinle. Paula. Dövüş. E. He.
And welcome to Brawl Talk.
Brawl Talk'a hoş geldiniz. E, bu Clash Royale'e benziyor ve Asa. E. Brawl Talk.
Happy Brawliversary, everyone!
Brawl Stars yıl dönümünü kutluyoruz.
Brawl is completing three global years tomorrow.
Hmm. Oyunumuz yarın üçüncü yılını doğuruyor.
Our end of the year tradition is back, and with two more days of rewards.
Yıl sonu e, gelen bu sene de sürüyor. Bu sefer iki sene yarın da yirmi altı Aralık'a kadar oyunda her gün ücretsiz hediye olacak.
Open the game every day from tomorrow to December twenty-sixth and collect a free reward every day.
E iyiymiş.
Coins, boxes, exclusive pins, wildcard power points, and a free skin for Dynamike, inspired by his first release in the beta of Brawl Stars.
Altın savaş kutusu, ro- özel rozetler, güç puanı ve ücretsiz Dynamike kostümü kullanabilirsiniz. Bu yeni kostüm Dynamike'in beta sürümünden ilk haline benziyor.
We are also doing something on top of the gifts this year.
Bu yıl sadece vermekten daha fazlasını yapabilir.
During the celebration, you will get extra quests every day.
Kutuları kapmasına her gün ekstra görevler gelecek.
But be careful, both extra quests and the free rewards only last for twenty-four hours.
Ama dikkat, ekstra görevler de yalnızca yirmi dört saat oyunda kalacak.
Oh, and look at the time! It's Brawlidays already.
Oh hey, Brawl Talk.
Let's start with Grom, our new epic brawler, a security guard in the castle in Star Park, best friend with dog terrified of kids.
Yeni destansı savaşçımız Grom ile kavuştu. Star Park'ta bir kalenin bekçisi. Evet, bayağı asa benziyor. İyi, en iyi dostu korkusunu gizlemek için yüzünü neşeli görünen bir kapşon
Yep, so to hide his fear, he uses a happy-looking hoodie over his face.
He's a damage dealer who's throwing bombs that explode in four different directions when they touch the floor.
kapatıyor. Grom yüksek hasarlı bir savaşçı. Düşmanı ve bomba yerlere Squeak'e benziyor bir de.
His super is very similar, but a lot bigger, more destructive, and it can also destroy
E, duvara bile yıkıyor.
So how is this related to Brawlidays?
Peki bunu yılbaşıya ne ilgisi var?
Because you can get him for free during the Brawlidays Challenge, which starts on December twenty-third.
Grom'u yılbaşı mücadelesi katılıp ücretsiz kazanabilirsiniz.
The format will be similar to the previous challenge three versus three game modes with retries.
Hmm, iyi. Hatta bir elması satılıyormuş iki hakta. üçe üç oyun modları ve yeni hak Grom'u mücadeleyi alamazsınız.
If you don't unlock him in the challenge, he will become available in the shop and in boxes late December.
Aralık sonunda dükkana ve savaş kutularına gelecek.
We can't have Brawlidays without our seasonal skins, right?
Sezonluk kostümleri olmadan yılbaşı da olmaz.
Exactly. This year we have for you Ho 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 Bo, Gift Press Jackie, Slayer Griff, and Dogma Spike.
Kesinlikle bu sene şunlar var. Ho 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 bo. Hediye Expert Jacky, Girf, yılbaşı tomruğu, Spike.
The twenty twenty Brawlidays skins are also back, but not the skins from twenty nineteen.
iki bin yirmi geri geliyor ama iki bin on dokuz kostümleri gelmiyor.
The Brawlidays Pirates are now part of a different group of skins, the Pirates, and they will become part of a pirate event.
Korsan temalı kostümleri artık yine bir grup var. Korsanlar üstelik bu kostümler için bir korsan da gerek.
Okay, Brawlidays are over.
Brawl Talk. Tamam, yılbaşı.
Clean up your holiday decorations and open up space for the Tiger Peak Arena.
Yılbaşı süslerini kaldırdık ve yer açın. Kaplan Çukuru.
This update will also include the next Brawl Pass season, the Year of the Tiger.
Ben ben güncelleme sonrası Brawl Stars bu sezonu Kaplan Yılı, her şey bir yoluna geçecek.
It will all take place inside a video game, which is inside our video game.
Kaplan Yılı. Yani oyunumuz içinde oyun bu sezondaki şeyde eski klasik dövüş esinlendi.
And everything related to this season will be a tribute to classic old fighting games.
Yani sezon yeni savaşçı, bir sonraki kromatik savaşçı Ocak'ta yeni Brawl Pass sezonunda geliyor.
Will be our next chromatic brawler coming with the new Brawl Pass season in January. He works at the local cinema in Starport, but he's also an aspiring actor, usually in lower budget martial arts movies.
Star Park'ta sinema çalışıyor ama aynı zamanda hevesli, çoğunlukla bütçeli dövüş filmlerini izliyor.
Fang is a melee brawler that can hit everyone in his way.
Fang'a önünde çıkan her şeyi El, El Primo, Rosa ve Buzz bir dizi çaldırı yeni tek bir düşmana vurmak daha zor ama hasarlı daha çok.
Unlike El Primo, Rosa, or Buzz, he doesn't throw a series of attacks, but just one instead, which is harder to hit but does a lot more damage. And if he misses his kick, his shoe flies away in the same direction of his attack.
E, tekmesi tutulmaz, ayakkabısı tekmeli yöne doğru çıkarır.
It doesn't do a lot of damage, but could be a good strategy to charge up his super.
Ayakkabı çok hasarlı ama Fang'in süper iyi bir strateji, ayrıca de, eğlenceli.
It also looks funny. His super is quite unique though.
Süper özelliği çok değişik.
He unleashes a powerful flying kick that if it hits an enemy, it will connect to another target if the target has used the Fang super range.
Düşman güçlü bir uçan tekme atıyor. Tekme isabet ederseniz Fang sürpriz süper menzil atıyor. Bir başka düğüm, dumana bu toplama dört kez olabiliyor.
This can happen up to four times in total. He could literally wipe a whole team with just one super if you play it right.
Oo. Doğru kullandığı tek bir süper koca bir yaktı.
Since Fang is the chromatic brawler of this update, he'll receive a skin at the last year of the Brawl Pass, which is called Furious Fang.
Fang, güç, Fang güncelleme kostümü Brawl Pass'in son kademesinde açılıyor.
The skin for the first year is Major Rose.
Kostümü adı Öfkeli Fang ile ile kostümü ay ilk ilkte ise şey var.
And here are our challengers:
Diğer dövüşler Kaptan El Primo, Usta Barley ve güçlü kostümü Nina Nita.
Orochi Edgar, Sway Master Barley, and Nyan Nita for the Power League skin. Not a challenger, but a cute one for Valentine's Day.
Ayrıca çok sevimli bir sevgililer günü var.
El Corazon. One note to the Brawl Pass season.
Brawl Pass sezonu artık daha kısa sürecek.
It will be shorter than before, so now every new season will start on the first Monday of every other month.
Neden? Her yeni sezon her ayın ilk pazartesi günü başlayacak. Brawl Talk.
If you are the kind of person who doesn't like to depend on your teammates and don't like to play solo showdown, we have a new game mode for you.
Maçları sırtınıza takıp takıp arkadaşlarınızla oynuyor ve tek hesaplaşmayı sevmiyorsanız sizin için yeni bir oyun modumuz var.
Duels is our newest one v one game mode, and here is how it works.
Yeni birebir oyun modumuz Duello. Nasıl oynanacağını maç başına üç savaşçı seçiyorsunuz.
Before the match three brawlers. When one of your picked brawlers gets defeated, you play the next one in line.
Savaştan bir yok edildiğinde diğer savaşa devreye giriyor.
So each brawler equals an extra chance. To win the mode, you must defeat all the brawlers from your opponent.
Her savaş maçı kazanmak için rakibinizin tüm savaşçılarını yok etmelisiniz.
Whoever does it first wins. When a brawler gets defeated, both players respawn at the start position.
Yok eden oyuncu kazanır.
The environment which has been destroyed before will stay destroyed in the next round.
Haritada yıkılan yerler sonraki turda yıkılmış olarak kalıyor.
For now, this new game mode will be seasonal, but will be available throughout the next Brawl Pass season, starting in January.
Bu mod şimdilik sezon olacak ama sonraki Brawl Pass oynayabilecek yeni sezon Ocak'ta başlayabilirsin. Brawl Talk.
Power League matches can now be played in friendly And as usual, we are getting lots of animated pins.
Güçlü Ligi maçlarına artık dostluk maçları da yapılıyor. Her zaman gibi animasyon rozetler geliyor.
But before we go, we just wanna give a quick shout out to all the Brawl Stars contestants in the Brawl Stars World Finals, which happened just a few weeks ago.
Videoyu bitirmeden Brawl Stars Dünya filmlerine katılan tüm oyuncuları tebrik ediyoruz. Turnuva birkaç hafta önce en büyük Zeta Division'u ediyor.
But a bigger shout out to Zeta Division, who are this year's world champions.
Dünya şampiyonu oldular.
Thank you for another awesome year, and we'll see each other in two thousand Don't forget to like and subscribe.
Harika bir yıl için teşekkürler. iki bin yirmide görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Bye bye!
Hoşça kalın. Evet arkadaşlar.
And welcome to Brawl Talk.
Av. Brawl Talk'a hoş geldiniz. Av.
Happy Brawliversary, everyone!
Brawl Stars yıl dönümünü kutluyoruz.
Brawl is completing three bubble years tomorrow.
Oyunumuz yarın üçüncü yılını do- dolduruyor.
Our <laughs> Okay, <laughs> but this
Süp süp. Arkadaşlar galiba bu e, süpürgesi. E, galiba bu hatalar arkadaşlar ya, yaptıkları hataları. Neyse arkadaşlar, e, Brawl Talk yine Brawl Talk böyle olacakmış. Güle güle. Ha bir de kanalıma abone olup abone olup bildirimleri açmayı